Ve ikametü merasimil İslam, oraya ötre okuyalım, mübteda yapalım. Fi cemil evkat, hususan fi hazil evan leti fi adaful İslam. İslam'ın zayıflık geçirdiği, e, zafiyet içinde bulunduğu şu dönemde özellikle her zaman da ama özellikle bu zamanda İslam merasimini ayakta tutmak, e, yaşatabilmek, yani dinimizi yaşayıp yaşatabilmek nedir? Menutatün, orada haber bağlanmıştır. Ne? Bir tervici sünneti. Sünneti yani ehl-i sünnet itikadını ve amelini ne kadar itibarlı kılarsak dinimizi o kadar yaşayıp yaşatabiliriz. Daha neye bağlıdır? Ve tehribil bid'ati. Bid'atı harap etmeye. Ehl-i sünnet dışı akımları durdurmaya, ehl-i sünnet dışı fikirleri susturmaya, güçsüzleştirmeye bağlıdır. E, sessiz, sessiz, sessiz ne oldu işte? Başımıza bela oldular. Şimdi her yerde kader kolaylıkla inkar edilebiliyor. Birçok mucizeler inkar ediliyor. Birçok mesele Kur'an'da geçen mucizeler bile artık temsil kabul edilecek ki insanı kafir eden bir durumdur. Efendim bu bir temsilidir, bu şudur, bu budur. Musa Aleyhisselam asa denizi yanmış. Ya böyle bir şey yok işte, Medcezir'e rastladı. İşte bütün bunlar artık ekmek su gibi, peynir gibi, çeşmeden su içer gibi kolay oldu. Neden? Baştan köpeksiz köy buldular, değneksiz geziyorlar. Baştan yapılmadı bu. Ondan sonra adamlar artık da Adem Aleyhisselam'ın babası var. Evrim teorisi bile dine muhalif değildir. Kur'an'da buna işaret var diyecek kadar irtidatlarını, küfürlerini, zendekalerini açıklamaya başladılar. Ve herkes buna, bu da bir görüş değil mi? De, demeye başladı. Müslümanlar, Müslüman, hacı hocalar. Bu da bir görüş. İşte e, yani biz İsmail Ağa'da bu, bu şereddiyeleri başlattığımızda taakıcın sahipleri geldi bize. Niye? İslamoğlu'ndan sizi barıştıralım. Nasıl barışıyoruz hacı abi? Nasıl barışıyoruz? Kavga mı ettik? Bizim arsa mı var? Görele'deki bizim arsaya bir metre tecavüz mü var ki ben barışayım? Anlamları anlatamadık yani. Tefsir odasında arkadaşlar da şey. Yahu Ehl-i Beyt'e efendim ters ilişki isnat ediyor bana bilmem. Yapmaz ya. Öbürüne bir şey yapmaz ya. Öbürüne etmez ya. Ya arkadaş kitabı var, sözü var. Bu kadar hoşgörü olur mu ya? İslamiyet ne hale getirildi ya? E şimdi bizim bir hocamız ya kavga ettik Efendi Hazretleri'nin kapısına, Şam'dayız. Efendi Hazretleri bir yerde sakin oluyor. Ya kapıda sen dedi İslamoğlu'nu tanısan dedi. Çok ahlaklı bir adamdır dedi. Sen dedi oturalım görüşelim. Ya ne diyorsun dedim sen ya. Ben de hiç sinirlenmem. Bir boğarmışım. Sen ne diyorsun dedim ya. Canımız çıkıyor herifin e, şirkleriyle, irtidatlarıyla. Bidat değil. Onlar bidat değil. Ama şimdi öyle bir durum oldu ki irtidat, şirk görüşleri normalleşti ya. Ne bidatı ya? Ne bidatı ya? Şirk ya. Tamamen kafir denecek laflar var, sözler var. Adem Aleyhisselam babasını ne demek ya? Buna Müslüman diyen de kafir olur.
Yani bu durumlara geldik. Bu hoşgörü işi bizi mahveder. Böyle bir şey yok. Bizim işimiz reddiye. Bütün ulema, sahabe-i kiram. Ya sahabe-i kiramdan daha mı sen şeysin ya, itikadı düzgün adamsın ya. Sahabe-i kirama bile ne bu Hazreti Ömer Efendimiz? Esbah diye biri çıktı. Kaderiye işte kaderi inkar, şu inkar, bu inkar. Küfe mescidinde bin tane sahabenin bulunduğu dönemler o. İbn Mesud dönem. Radıyallahu teala. Bin sahabe mescitte, namazda, cemaatte bin tane sahabenin olduğu bir dönem yani. Küfe'de çok gitti tabii bütün sahabe oraya. Bin tane sahabenin olduğu yer. Hazreti Ömer Efendimiz ne buyurdu? Bunu gördüğünüz zaman kaçın. Ya orada ne büyük sahabeler var. Bunlar esbabı mı susturamayacak ya? Ne buyurdu? Kaçın. Ne diyor sahabe-i kiram? O girdiği zaman kapıdan bütün sahabe-i kiram hepimiz diyor aman yüzünü görmeyelim, bulaşmayalım, talaşmayalım. Çünkü o da ayet okuyor, o da hadis okuyor. Ama sahabeye efendim Hazreti Ömer Efendimiz'in sözü sünnettir. Hulefâ-ı sünneti efendim sünnet, sahih hadis hükmünde. Kesin kaynaklı bir şey konuşuyorum size şimdi. Sen ne yapıyorsun? Oturalım, görüşelim, anlaşacağımız noktalarda ortakla. Nasıl ortakta buluşacağız ya? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu kafanızdan çıkarın. Size böyle konuşmalar yapan hoca efendileri Allah rızası için ikaz edin. Mektubata göre, Efendi Hazretlerimize göre, Efendi babamıza göre ikaz edin. Buna asla yanaşmıyoruz ve hiçbir arkadaşımızla yanaştırmayacağız bu işlere. Hoşgörü yok, itikatta müsamaha yok. Ondan sonra görüşmek, konuşmak, şu bu işleri yok. Ne var? Sabitse eğer, sözünden, sesinden duydunsa veya kitabında okudunsa, çünkü iftira olabilir. Öyle işe gelmeyelim. Sesini duyacağız veya kitabında yazını okuyacağız. Gelen biri anlatıyor, yanlış anlamış olabilir. Cahil çok var. O olmaz. Ama ondan sonra isim verecek miyiz? Vereceğiz. Efendi Hazretleri isim verir miydi? Verirdi. Süleyman Ateş. Şimdi bir ateş çıktı derdi. Mevdudi, Merdudi der. Hepsinin ismini verirdi. Kürsüden isim verirdi. Ve bunlar kitaplar, ne yapalım bu kitabı? Yakın derdi. Tefsir yapmış, Kur'an var. Yakın derdi. Çünkü seni efendim şirke sokacak, Yahudi Hristiyan cennete girecek iddiaları içinde olan bir yaklaşımı var. E bunda böyle bir tefsir olabilir mi? Allah'ın kelamını tahrif etmiş. Tahrif etmiş. Onun için e, biz bu mektubat e, usulü bize itikadımız. İmam Rabbani onun için müceddittir. Onun için ikinci binin müceddittir. Onun için kıyamete kadar ki ikinci binden sonra bir bin daha yok. Hazreti Mehdi ve e, Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hurucu, nüzulü, zuhuru hep bu iki, iki binin içindedir diyor. Kendisi mektubatta beyan ediyor. Biz buna itikadımız bu yöndedir.
Burada biz İmam Rabbani mektubatına sarılarak itikadımızı koruyabiliriz ve bu insanların da itikadını kurtarabiliriz. Yoksa şeyh çoktur, tasavvuf ehli evliyaullah çoktur, meşayih çoktur, Muhittin İbn Arabi çok büyük veli ama biz şimdi size diyebilir miyiz ki İbn Arabi'nin kitaplarına sarılarak ehl-i sünneti koruyabiliriz? Diyemeyiz. Radıyallahu anh başımızın tacı, Şeyh-i Ekber diyor İmam Rabbani. Ama şu anda bana desen ki bu kadar kitap okumuşsun veya hoca görüşü, kimin şeyiyle biz bu itikadı koruyabiliriz, ehl-i sünnet itikadını? Şu anda elimizde olan şeyde İmam Rabbani Hazretleri'nden başka şu şekil açık ve net, kendi döneminde de çok fesat ifsat olmuş. Şia meselesi, sahabeyi sevmeme tehlikesi. Mesela şu anda o tehlike tarikatlara girdi. O tarikat, bu tarikat ismini vermeyelim. Hazreti Muaviye'yi sevmiyoruz diyorlar. Sahabeyi sevmemek ne demek ya? İşte durum bu. Onun için mektubattaki itikat mektupları çok önem arz ediyor. Bu sünnet bidat mefhumları çok önem arz ediyor. Bunu tam kavrayıp kavratabilirsek itikadımız zarar görmez inşallah. Bu yolu da ehl-i sünnet yolunda İmam Rabbani'nin bereketiyle e, Hazreti Mehdi bile benim nispetim üzere olacak diyor İmam Rabbani. Benim nispetim, nispet tarikat demek. Hazreti Mehdi e, tabii ki e, Faruki değil. Ama e, benim nispetim ne demek? Bizim manevi yolumuz. Ama nereden Hazreti Mehdi ona kavuşur? Ayrı dava. O Medine'de doğacağı için, Medine'de yaşayıp büyüyeceği için İmam Rabbani'nin kolundan gidecek ona da. Bunu İmam Rabbani'nin nas var. Hadâikul Verdiye'de var, her yerde var bu. Onun için bu böyle yürür. Ve İmam Rabbani Hazretleri bizi, Efendimiz niye buna her gün okunacak? Bir gün okunmasa nerede bu Mahmud demiş. İşte Demirci Ali Rıza rahmetli görünmüş. Efendimiz ne kadar anlatırdı bunu yani. Buna devam ediyorsunuz. Allah razı olsun. Allah da sizi ihya etsin. Bu sünnetleri yaşatıyorsunuz. Efendimiz'in yolunu yaşatıyorsunuz. Allah Teala kaymaktan, zerre kadar şüphelenmekten muhafaza buyursun. Devam ederiz inşallahurrahman. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve selleme teslimen kesiren velhamdülillahi rabbil alemin.